Anne sessiz olsana. Sesini tıs, tamam mı? İyiyse. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yok bu soruyoruz ama tas yapma. Değişik ses tanımısı. Arkadaşlar öldüm. Bu tada oldum, çok düştüm. Buradan aldım. Ya. Arkadaşlar motofet oluyor. Motofet
Ne?
hız.
Kediye bir çikolata versen alırım.
Hız seri hadi.
Niye? Ben bir şey istiyor musun Dilan?
Ne? Ne asasın?
Buna gideceğim.
Ne asasın?
Bunları düşürme.
Anne ben chips istiyorum.
Bakarız. Ben diyet yapıyorum.
Tamam mı? Chips.
He? Al.
Gördünüz mü arkadaşlar? Tek parça humut atıyorum. Bu da iyi. Arkadaşlar. Bosunu öldürdü. Ha. He. Ben ben inan. Ya! Ya da ba. Ne yapıyorsun? Ölüyorum. O lider. O süper kahraman. O son seti. Hadi onun yanına gidelim. Dık dık. Gidemiyorum.
Kolay gelsin.
Eee, hoş bulduk.
Şöyle bırak. Yukarıdaki herkes.